Evet. Şu an kastığımız kutuları kıracağız. Biraz toplamıştım. iki üç görev yaptık. Event Box'tan başlayalım. Genelde toplu da kırdırdım. Hiçbir şey alamadık. Şu an on altı taneden bir şey alacağımı da drop etmiyorum. Bakalım şansımızı deniyoruz. Buradan bir Black Tortoise. Evet. Shell'lerden bir şey alamadık. Bakalım Event Box'tan son iki bebek sevinir mi? Sevinmedi. Evet, bunları yakalım, çöpe atalım. Dragon Armor Box'ı kıralım. Evet, bakalım. Şansımıza ne gelecek? Fun point. <laughs> Vanity attı. Fun point. İlginç fun point atıyor. Korona attı. Bir korona daha attı. Bir korona daha attı. Bir fun point. Dark Dragon. Fun point. Ne fun point attım be moruk. Zor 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 zor. Atıyorsun sürekli. Hay arkadaş, çer çöp nerede şey varsa hepsini attı ya. At bir tane shell. Korona. Evet, hiçbir şey alamadık. Aldığımız şey burada. Yarısı fun point. Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. yüz on üç tane kaldı. Otomatik start. Başlasın bakalım. Evet, şu an Shell'den başka şey alamıyoruz. Evet, D S aldık bir tane.
Bakalım bir tane daha takı alır mıyız? Lego'dur, başka bir şeydir, göreceğiz. Şu an otomatikte kırıyor arkadaşlar. Şansımıza bakalım. Bir tane de Mino attı. Mino para yapmıyor bildiğim kadarıyla ama. Yapacak. Bakalım başka drop alabilecek miyiz? Şu an seri seri kırıyor. Yetişemedik gene. Evet. Durdurduk şu an. Lazım olanı alalım. Mino. Buraya da kıracak olanları ayıralım. Evet, gerisi çöp. Hemen seriden onları yakalım. Bu turda biter herhalde diye tahmin ediyorum. Evet. yüz altmış taneden kırk beş tane kaldı. Onu da otomatik starttan kırk beş diyerek başladık kırmaya. Evet, bakalım. Astığımız, biriktirdiğimiz kutuları kıracağız. Ne alacağız hemen seriden. Bir tane de aksesuar box'ımız var. İlk önce aksesuar box'ımızı bir kıralım bakalım. E P Cross alabiliyoruz mu? Kristal belt aldık. Yani alabileceğimiz en kötü takılardan biri. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz kırmaya. Weapon Box'tan ne alacağız? Evet, Hellbreaker aldık. İyi, fena değil. Sko. Bunlar çöp item. Bunları kırdıracağız, bakacağız. Drop olarak Monster Monster alırsak. Aynen. İki tane Lantic Kerenion attı. Bunları parçalarız. Dursun. Hellbreaker'da basar satarız. Şimdi seriden Korona attı. Bakalım. on sekiz yirmi tane event box var. Kırdıracağız. Bir şey çıkacak mı görelim. Black dört ise hayır demeyiz ya. Devam ediyoruz kırmaya bakalım. Bakalım bakalım.
Evet. Event Box'lardan şaşmaz. Drop alamadık. Server'ın başında aldığımız bir Phoenix vardı. Güzel fiyatı sattık. Sonra bir daha drop alamadık. yüz altmış tane kutudan bir tane Blue Dragon aldık. on iki, on iki G B falan sattık. Çar çöp oldu yani biraz. Bakalım drop alabileceğiz mi? Fun point mi alırız? Ne alırız? Corona aldık. Güzel. Dark Dragon Fragment attı. Fun point. Daha bu kutunun içine hiç Dragon Shell almadık. Herhangi bir job'un. Yani dört dört bir dört gibi bir şey oldu. Fena bir drop değil. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki şeyde bakacağız. P K'larda. Yaptığımız görevleri kırmaya devam ediyoruz şu an. Bakalım. Bir tane aksesuar box'ımız var. Buradan aldık bir tane işte o Mage'den H P veren takısı. Aldık şu an. <laughs> Evet. Neyse devam edelim. Azdan çoğa doğru devam ediyoruz. Bakalım. Evet, şu an çer çöp almaya devam ediyoruz. Emir Ring, Libol, Oasis, Exp, I B, Oasis. Full Oasis attı zaten. Of, itemlere bak. Şaş. X P B, F O V, Judy Belt. Neyse bunları kıracağız artık, yapacak bir şey yok. Düşen itemleri Libol. Bu kırılır, bu da kırılır. Bunların hiçbiri para yapmıyor zaten. Bunlar da kırılır. Bu da kırılır. Bu da kırılır. Diğerlerini hemen basalım çöpe. Evet. Otomatik start inventory yirmi iki dedik. Başladık kırmaya. Pres çöp. Ah, oyun kapat verdi. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Düştük oyundan. Bak verdi. Devam ediyoruz. Otomatik start.
Kıramadık. Neyse tek tek elle kıralım. Bakalım drop alabilecek miyiz? yirmi iki tane vardı. Şu an alamadık. Priest devam ediyor. Shell. Evet. Priest Shell'lere gerek yok. Asaslara da gerek yok. Warrior'ları basarız. Evet. Bunlara sonra basacağız. on dokuz tane Dragon Armor Box. yirmi iki yazalım. Niye kıramadık bunu ya? on sekiz diyelim. Niye göstermiyor anlamadım ki. Bakta kaldı herhalde. Evet, düşüyor aşağıdan gösteriyor ama. Evet. Korona. Seri seri kırıyor şu an. Fun point. Korona, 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 korona. Evet. altı korona, dört tane Canes, dört tane Dark. on, on dört. beş tane de fun point aldık. Bugünkü droplardan yüzümüz gülmedi, yapacak bir şey yok. Bir sonrakinde görüşmek üzere.